Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaş problemlerini anlatacağım. Efe'nin yaşı 16, Ela'nın yaşı 13. 5 yıl sonra Efe ile Ela'nın yaşlarının toplamı kaç olur? Şimdi 16 ile 5'i topluyoruz. 21 oluyor. 13 ile 5'i topluyoruz. 18 oluyor. Bunları topluyoruz ve bunların Efe ile Ela'nın 5 yıl sonraki yaşlarının toplamını buluyoruz. 39. Bunların Efe ile Ela'nın yaşlarının toplamı 39. Kanalıma abone olmayı unutmayın.